Siz şatafat içinde yaşıyorsanız işte bunu sorgularım. Aslında yavaş yavaş, çok yavaş yavaş da olsa bir uyanış var. Diyoruz ya, açlık ve yoksulluk fakirleri değil zenginleri doyuramamaktan kaynaklanıyor diye. İşte çıktık semt pazarına. Vatandaş aslında yavaş yavaş uyanıyor. Nasıl? Asgari ücretlere yapılan zam açıklandı. Üstüne dalga geçer gibi emeklilere, emekli maaşlarına yapılan zam açıklandı. Vallahi de billahi de geçinemiyoruz diyorlar. Başka bir şey daha söylüyorlar. Ülkenin tapusunu size vermedik.
Vallahi geçinemiyoruz. Kim dese geçiniyor ki yalan atıyor. O diyenler de hepsi yandaştılar.
10 bin lira aylığı onlara verip pazara çıksınlar. Tamam mı? Sayın Cumhurbaşkanımıza söylüyor bunu. 10 bin lira aylığı ben vereyim, onu çıksın pazara.
Ayıptır ayıp, Allah'tan korkun, Allah'tan. Allah var, bu dünyanın bir dünyası da var. Bu mal size değil, bu mal Allah'ın malkını, bunu bir gün bırakıp gideceksiniz. Bunu unutmayın. Dünyayı ileri, dünyaya.
İktidar emekliye, çalışana tarihin en büyük zam artışını yaptığını savunurken vatandaş İstanbul Çağlayan'daki semt pazarında pahalılıktan, adaletsizlikten dert yandı.
Bir şey düşünemiyoruz, bir şey alamıyoruz bak. Bir şey alamıyoruz. Allah yardım etsin asgari ücretle çalışanlara. Zor yani.
Ben seçtim değil mi onu? O bu seçti. Bu ülke bizim. Bu ülke bizim. Biz sen yönet diye seçtik. Biz sana vermedik ülkeyi. Tapusunu da vermedik. Ülke bizim. Vatandaşın. Sen orada, yani sizler orada, adını zikretmek istemiyorum. Sizler orada. Ben bu durumdayken şatafat içinde yaşıyorsam bunu sorgularım ben.
Peş peşe gelen zamlara karşı eriyen yine maaşlar oldu. Yüksek enflasyon ve zorlaşan yaşam şartları. Tablo hep aynı. Barınma, beslenme krizi, çözülemeyen geçim sıkıntısı.
Vallahi geçinemiyoruz. Kim dese geçiniyor ki yalan atıyor. O diyenler de hepsi yandaştılar.
Adam ne yapacak 2104 lirayla? Elektriğini mi ödeyecek, suyunu mu ödeyecek, doğalgazını mı ödeyecek, neyini ödeyecek, çocuğuna mı bakacak? Bu verdikleri maaşı milletvekillerine versinler, insanlar susar o zaman.
Ona buna zenginlere yapıldı. Bize bir şey yapılmadı. Geçinmek zor. Ha şimdi pazara geliyoruz. Ne alıyoruz? Evime ben 2-3 aydan beri bir kilo et alamadım.
AK Partili bir vatandaş da iktidara tepki gösterdi.
Beğenmediğin CHP maaşlara, aylıklara, emekli maaşlarına oy ver, yani yükseltelim dedi. AK Partilerden bir tane el kaldırmadı. Ha? Benim paramla orada oturup para alıyorsun. 450 milletvekiliyle ana vatanı bu millet sandığa gömdü, Tayyip'i de gömecek. Ha bunu böyle bulsun böyle. Bak ben gidip oy kullanmadım ona, ben ona veriyordum. Tövbe. Günahımı verirsem namerttir.